Sizi imtihan etmiyorum ha. Benim kafa gel git. Bendeki arızalı. Bana dua edin, maşallah deyin. La kuvvete illa billah. Bana öyle Allah'ın barik fi ve aleyhi bu duayı okuyun bana her gördüğünüzde. Başka para istemiyorum sizden. Gördüğünüzde bunu okuyun bari kardeşim ya. Bedava iş. Maşallah. Paylaşılmadı mı daha? He? Paylaşılmamış. Bunlar görmediğine göre kime? Bana mı paylaştılar? Bizim cemaatimiz bunlar. Yani şimdi orada biraz uzunu da paylaşmasaydık sonra dedim. En kısa rivayeti buldum ki sizin ezberlemeniz kolay olsun diye. Bak. Ha, yazı olarak paylaşın. Bak. Maşallah. La kuvvete illa billah. Allahümme barik fihi ve aleyhi ve la tadurrahu. Durursan ve la tadurrah. Kız olursa, kadın olursa ve la tadurraha. En kısasını yaptın sen. Ben biraz uzun okuyorum. Bana bakmayın siz. Ebeden muhabbet falan. Kitapta, sahih hadislerde dolu kaynak aradım. Şimdi biri onda, biri onda, biri onda. Biz de uğraştık yani. Arkadaşların da şey yok. Çünkü kaynakları ben bulacağım en nihayetinde. Bizim Yunus ne yapsın adam? Hem Facebook'a baksın hem kaynağı da mı bulsun? Mecburen kaynağı ben bulmak lazım. Hocayım diye geçiniyorum ya göya. Onun için kaynakları anca buldum ettim. Şimdi ezberlediniz mi? Bak maşallah. La kuvvete illa billah. Ama maşa'yı doğru okumuyorsunuz. Maşallah. Maşallah. Ha. Sizinkiyle nazar mazar gitmez abi, siz maşallah yapıyorsunuz. Maşallah diye bir de hangi ayette hadiste var ya? Maşallah desen Kur'an'da da var maşallah. Kehf suresinde maşallah desen namaz bozulur ya. Maşallah dediğin zaman. Ayeti nasıl okuyacaksın? Maşallah la kuvvete illa billah. Burada la havleli değil. La kuvvete ayette öyle. He? Siz biliyor musunuz bilmiyorum. Kur'an'da la havle yok. He? Kur'an'da ne var? La kuvvete illa billah var. Onun için hadisleri devreden çıkarırsanız la havleniz de kalmaz. Hiçbir şeyiniz kalmaz. Din ayetten, hadisten ibarettir. Hadisi ayetten ayıran dinsizdir. Dinsizdir. En büyük zındıktır. Onun için la havle kadar meşhur bir şey var mı? Yok işte. Maşallah. Başına Bismillah deseniz iyi olur, şart değil. Maşallah. La kuvvete illa billah. Allahümme barik fihi. Kadınsa fiha. Ve aleyhi. Kadınsa ve aleyha. Bir de peşine diyorsun ve la tadurrahu.
Kadınsa ve la tadurraha. Anladın? Bir de eşyaysa araba gibi, seyyare, tayyare, ondan sonra cep telefonu falan. Buna okunur mu? Okunmaz olur mu? Eğer bir malını veya tesbih, güzel bir tesbih var, beğeniyor onu, kaybolmasın istiyor. Veya cep telefonu veya ayakkabısı. Bir Müslüman neyini beğenirse, bir adamı, onun ilmini, öbürünün konuşmasını, öbürünün kıraatini, çocuğunu, torununu, her gördüğünü beğenirse, evini, barkını, girişini, çıkışını, nerede ne gördü, beğendi. Men ra'a şey'en fe'acebehu. Onun hoşuna giderse diyor hadis-i şerif. İbn-i Sünni'de var, birçok kaynakta buldum. Ben tabi derlemek çok yerden gördüğüm için size kaynak yazarken incelemem icap etti. Efendim, maşallah, la kuvvete illa billah. Bunun da yeter diyen var. Ama rivayetleri ihtiyatan birleştirmek için Allahümme barik fihi ve aleyhi ve la tadurrah. Bunu dediği zaman lem yara fi afeten dûnel mevt. Eğer cansızsa o şey zaten ölüm tehlikesi yok. Onda hiç afet görmez. Eğer canlı birine okuyorsa ölümden kurtuluş yok. Ölüm dışında hiçbir afet görmeyecek. O canlı kişide, torununda, oğlunda, karısında, kızında, anasında, babasında. Ama ölüme çare yok. Canlılar için konuşuyorum. Cansızlarda ölüm tehlikesi yok. Canlılarda da ölümden başka afet görmeyecek. Afet görmeyecek. Yani hiçbir zarar zeval ona erişmeden efendim ondan istifade edecek, faydalanacak, nazar değmeyecek. Nazar değmeyecek ama peşine şer de değmeyecek. Çünkü ölüm dışında hiçbir afet diyor. Sade nazar demiyor. Sade nazar demiyor. Kaza görmeyecek, bela görmeyecek, kaybolma görmeyecek, çalınma görmeyecek. Hadis-i şerif böyle. İ'tikat, i'tikat, i'tikat. Mutlaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurdu. Hellâ bârakte fî, hellâ bârakte. Niye bereket duası yapmadın? Birisi gelirdi. Ya bu adam bana şöyle baktı falan, nazarı değdi bana veyahut da çağırırdı onu. Sen niye ona bereket duası yapmadın? Nazar isabet ettirdiğinde maşallah la kuvvete illa billah. Allahümme barik fihi ve aleyhi ve la tadurruh. Niye demedin? Niye okumadın buyururdu.